Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Bugün çok güzel bir içerikle beraberiz. Uzun zamandır yapmak istediğim bir içerik. 3 tane arkadaşımıza başlangıç motor eğitimi aldırıyoruz. Bunu yapmamın sebebi birkaç tane sebebi vardı zaten. Sürekli konuştuğumuz bir konu var. Yeni motora başlayanlar nereden başlayabilir, ne yapabilir, onlarla ilgili zaten bir merak konusu vardı. Onun dışında bir de yeni başlayan arkadaşları izlemek istiyordum. Çünkü ben çok uzun sene oldu, yani 15 senedir neredeyse ve motor kullanıyorum. Bunu unuttum. 200-300 bin kilometre motor kullandıktan sonra ilk başlayanları neler çektiğini unuttum. Şimdi National Geographic gibi izliyoruz. Çok eğlenceli. Sağ olsunlar Kaktüs Sürücü Kursu bize destek oldular. Berkay ve Armağan hocam şu anda arkada arkadaşlara eğitim veriyorlar. Onlara geçeceğiz. Onların bilgilerini, onların hissiyatlarını alacağız, tecrübelerini alacağız. Ortasında, başında, sonunda. Bakalım eğitimin sonunda neler yapacaklar. Tecrübelerini de canlı canlı izlemiş olacağız. Verelim introyu, girelim.
Evet, hoş geldiniz. Temel sürüş eğitimi yapacağız. Başlangıç sınıfı eğitim yapacağız işte. Hiçbiriniz daha önce motor kullanmadığınızı varsayıyorum. En baştan başlayacağız. Motor nasıl binilir, nasıl inilir, pozisyonu nelerdir, hangi freni nerede kullanırım, nerede kullanmam. Bunları öğreneceğiz bugün. Temel düzeyde bir eğitim. İlk önce teorik bir eğitim yapacağız. Teorikten sonra dur kalka başlayacağız. Ondan sonra yavaş yavaş kademe kademe arttıracağız. Manevra çalışacağız, slalom yapacağız, sekizlere gireceğiz. Evet, başlayalım o zaman. Evet, başlayalım. İlk önce motoru nasıl bineriz, nasıl ineriz, nereden bineriz, sağdan mı soldan mı bunları göstereceğim. Motora her zaman sol taraftan bineriz, motorun sol kısmından bineriz, ayaklığın olduğu kısımdan. Binerken dikkat edeceğim şeyler şunlar. İlk önce gidonumuz her zaman sol tarafa doğru kapalı olur. Çünkü sol tarafa doğru gidon kilitleniyor. Onun için ne yapıyorum? İlk önce gidonumu açıyorum. Sol tarafta şu anda. Sağ tarafa doğru arabanın kapısını açar gibi. Şöyle açıyorum. Ferah bir alan yaratıyorum kendime. Ondan sonra şimdi yapacağım şey güvenlik için. Frenimi sıkıyorum çünkü motor eğimli bir yerde olabilir ve ben binerken kayabilir, ayaklıktan kurtulabilir ve üzerime düşebilir. Onun için ne yapıyorum? Ön frenimi sıkıyorum. Güvenliğe aldım motoru. Arkamı kontrol ediyorum. Biri var mı yok mu? Müsaitse frenimi sıktım. Ayağımı katlıyorum ve bu şekilde motora biniyorum. Bindikten sonra ayağımın altında arka frenim var. Şu kısım. Ayağımın tam altında, evet doğru, o kısımda arka frenim var burada. Onu sıkıyorum. Şu an ön frenimi bırakabilirim artık. Şu an kalkış için hazırım. İnerken nasıl iniyorum? Ön frenimi sıkıyorum tekrar. Tekrar ayaklığımı açıyorum. Ayaklığımı açtım. Gidonumu tekrar kırdım. Motoru ayaklığa bıraktım. Sonra iniyorum. Biniş ve inişim motorda bu şekilde.
Şimdi eğitim başladı. Biraz sonra arkadaşlarla konuşacağız. Bakalım eğitim öncesi neler düşünüyorlar. Ortasında tekrar alacağız, sonunda tekrar alacağız. Özlem var, Dize var ve Uğur var. Efendim Dize, hoş geldiniz. Bunun muhabbetini uzun bir süredir yapıyoruz zaten seninle.
Merhaba, hoş bulduk. Evet, bayağı uzun süre.
Eğitim almak istediğini söylüyordun yani.
<laughs>
Eğitim hep böyle planımız arasında vardı. Bugüne kısmet oldu.
Aynen.
Şimdi eğitime başladı. Motorun üstüne ilk önce bindin. Hocalarımız bir şeyler anlatmaya başladı. İlk önce zaten senin bir vücut koordinasyonun iyi olduğunu biliyoruz. Dans ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Motora biner binmez hemen kontrollerine alışabildin mi? Ve yola çıktığında sence nasıl bir performans sergileyeceksin?
Şöyle yola çıktığımda çok fena bir <laughs> Yok, tabii ki de alışmak biraz zaman alacak ama aşina olduğumuz birçok şeyden metafor olarak kullanabiliyoruz esasında.
<laughs> Hı hı.
Ata binmek gibi mesela dizlerin sıkıştırılması.
Hep ata bineriz biz. Hafta sonları hep.
Çok çok. Ben işe ata binerek gidiyorum.
Biz full at.
Malum trafik, benzin fiyatları.
<laughs> Ama sen araba zaten geçmişin var.
<laughs>
Debriyajı biliyorsun, vitesi biliyorsun.
Evet.
Daha önce de scooter'a binmişliğin var.
Scooter'a binmişliğim var.
Güzel.
Artçı olarak da bu terminolojiyi de bugün öğrendim. Ama tabii ki koordinasyon olarak öğrenilmesi gereken şeyler var. Hocalarımız da çok güzel açıklıyorlar. Anlayacağız inşallah, sindireceğiz. Bir de şey çok hoşuma gitti. Motora binmenin kurallarını öğrendikçe hayat için çok güzel metaforlar içerdiğini de anlıyorum. Geri vites yok arkadaşlar. İleri gidiyoruz.
Aynen.
Bir de birden üçe atlamak yok mesela. Yani bütün adımları tek tek sırayla yapmak lazım.
Her şey sırayla. Güzel.
Çok hoşuma gitti. İnşallah başarılı olacağız hocam.
Bakalım pistte de göreceğiz hepinizi. Şimdi bir de Uğur'la konuşalım. Uğur! Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi bir sen nasılsın?
İyi dost. Şimdi Metin'e dedim ki Uğur'u getir dedim, bir adamı eğitelim dedim. Hep arkasında dolaşıyorsun. Ara sıra sen de kullan, o arkana binsin. Değil mi? Kamera arkası. <laughs> Evet diyor bak. Evet, şimdi motora ilk bindin. Üstüne oturdun. Daha önce hiç böyle motorun üstüne binip öğrenmiş miydin bununla ilgili bilgi veyahut da bir scooter kullanmışlığın geçmişin var mı? Bisiklet kullanıyordun.
Bisiklet nadiren kullanıyordum ben, evet.
Hı hı, tamam. İlk kez motora biniyorsun.
Evet.
İlk kez vitesli bir motor kullanmayı öğreneceksin.
Doğru.
Biraz sonra piste çıkacağız. Ne bekliyorsun kendinden ve bunun sonunda ben motor alırım diye ileride görüyor musun kendini?
Yani Türkiye için pek düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani doğal olarak çünkü biraz riskleri fazla.
Aynen, aynen.
Yani kullananlara kesinlikle saygım var. Hatta bayağı da imreniyorum yani.
Hı hı.
Bir araba kullanmaktan daha avantajlı olduğu birçok noktası var elbette.
Süper, aynen. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı.
Ama yani risk anlamında da tabii bunu göze almak lazım.
Aynen.
Belli başlı noktalarda. Ama yani araba kullansan da park edecek yer yok vesaire.
Aynen.
Bir sürü sorunu var.
Hepsinin sıkıntıları var.
Artısı eksi var. Aynen.
Her öğrendiğimiz her şey aslında bize ekstra bir şey katıyor. Şimdi senin bu motoru öğrenmen motor fonksiyonlarında bir ileri taşıyacak kendini. Belki de yurt dışına gittiğin zaman diyeceksin ki ben zaten kullanmayı biliyorum. Eğitimini alacaksın, çat diye başlayacaksın. Senin için de bir başlangıç olacak.
Evet.
Şimdi 3 arkadaş beraberiz. Biraz sonra piste çıkacağız. Döneceğiz. Debriyajı öğreneceğiz, gazı öğreneceğiz. Ondan sonra biraz daha ilerleteceğiz. İşin sonunda da tekrardan soracağım. Ne hissettin, kendini ne kadar geliştirdin ve hala gaza gelip ya ben artıını bir S1000R alırım, bir Racing kullanırım diyecek misin? Hep birlikte göreceğiz bakalım.
Çalıştıralım şimdi. Debriyajdayız. Çalıştırıyoruz. Tamam. Vitesim 1'de mi diye kontrol ediyorum. Nasıl kontrol ediyorum? Üzerine tekrar basarak. Okey. Ayaklarım yerde olacak. Yukarı almana gerek yok. Kavrama noktasını buluyoruz. Orada sabit tutuyoruz. Freni çöz. Freni bırak. Eller yumruk. Öbür elini yumruk yap. Frendeki elini. Biraz daha gevşetebilirsin. Yavaşça. Bütün buradaki odak noktan gaz kontrolünde, tamam mı? Ani bir gaz hareketi yapmayacağız. Ne yapıyorum? Kalkıp arka frenle duracağım. Durduğun zaman sadece sol ayağını yere koymanı istiyoruz. Arka frenle duracağım, sol ayağımı yere koyacağım. İlk başta zorlanabilirsin. İki ayağını koy, bir problem yok.
Sol ayağımı yere koyuyorum, sağ ayağım frende kalıyor.
Evet. Sağ ayak arka frende. Çünkü onunla duracağız ya. Kontağı açtım. Debriyajdasın, çalıştırabilirsin. Sonra vitesini kontrol edelim. Okey, bir de harika. Şimdi yine bana bakıyorsun. Evet. Kavramaya geliyor ya. Titriyor motosiklet. Kalkmak istiyor. O sırada birazcık gazla destekleyeceğiz. Debriyajı kesinlikle tam bırakmıyorsun. İyice kalkana kadar motosiklet. Gelebilirsin bana doğru. Debriyaj ilk önce kavramada. Okey, birazcık gazla destekleyelim orada. Ayaklar yukarı alabilirsin, ayaklarını yukarı. Tamam. Arka freni bul.
Tamam. Olmuyor işte bir. Bir de gelmiş burada bana anlatıyorsun. Söylesene. Bir de çok biliyormuş gibi gelmiş burada.
Her zaman birle kalkıyorum. Tamam.
Otur sen hadi.
Özür dilerim. <laughs> Okey, hadi devam edelim.
Tamam.
Şimdi gideceğim yere bakıyorum.
Tamam, devam edelim.
Nereye gideceğim? Buraya gideceğim.
Evet.
Kafamı çevirdim.
Evet.
Yavaşça bırakıyorum debriyajı.
Evet.
Normalde mesela şu anda bu ayağının yerde olması gerekiyor. Diğer ayağının yukarıda olması gerekiyor.
Tamam.
İlk aşamamız, ilk sektörümüzü bitirdik.
Evet.
Kullandığım motora bindin, vitese alıştık, debriyaj kullanmayı öğrendik, fren kullanmayı öğrendik. Yani başlangıçta ben bu işi yaparım, hallederim diyor muydun? Yoksa biraz böyle acaba ne olacak, 10 dakikada çözebilecek miyim şeyindeydi ve şu anda geldiğin nokta hoşuna gidiyor mu?
Şöyle genelde zaten ben yapabilir miyim diye sorarak hiçbir işe girmiyorum.
Hı hı.
Yapacağıma inandığım için giriyorum ama yaparken tabii ki onun bir zorlukları oluyor. İlk hocalar anlattığında akılda tutmak gereken bir sürü nokta var.
Bir sürü bilgi var aynen.
İşte orada fren var, burada fren var, debriyaj şu bu falan. Önce giderken hepsini kafadan böyle checking list'ten tek tek beyin klasörlere koymaya çalışıyor. Ama arada bir hocalar hep şey dedi böyle relax falan deyip böyle omuzları indirince zaten doğal akışında vücut bir süre sonra kavruyor. Yani sonra kendime demiyorum debriyajı sık şunu yap falan diye.
Hı hı hı.
O akışı yakaladıktan sonra çok güzel.
Onun şeyi de sebebi var. Daha önceden arabada kullandın, manuel de kullandın.
Evet, evet.
En azından hani debriyajın ve vitesin nasıl çalıştığını biliyorsun.
Evet.
Yavaş yavaş sal. Sadece yerleri farklı. Ona işte koordinasyona alışmak biraz zaman alıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Ama koordinasyon konusunda da sıkıntın olmadığını biliyoruz zaten. Sürekli koreografi çalışıyorsun. Onun çok etkisi var kesinlikle. Çünkü yeni bir şey öğrenmeye vücut sürekli hazır olduğu için motorda hızlı bir şekilde sen çözdün.
Evet. Ya esasında gerçekten öyle. Yeni bir koreografi öğrenirken de vücut kasılır, hiç Gerçekten sen yapıyormuşsun, senin stilinmiş gibi görünmez böyle. Üzerine ödünç aldığım bir elbise gibi görünür. Bir süre sonra kendi tarzına dönüyor ya dansta da. Burada da öyleydi. Tabii bayağı bir kastım böyle eller kollar falan önce.
Ağrımalar başladı.
Ağrımalar oldu.
Güzel.
Bir de dönüş, ilk dönüşüm çok komikti. <laughs> Düz gidiyorum, hoca diyor ki evet şimdi dönüyoruz. Ben hocaya bakıyorum ama <laughs> düz bir şekilde kesinlikle kıramayarak. Ya ben sana çok teşekkür etmek istiyorum, hocalarımıza da, sana da. Çünkü arkadaşlar öncelikle Derhan'ı bilen zaten biliyor da Derhan işin gerçekten kaliteli şeklini yapan insanlardan biri. Bu işte atış yapmalar, motora binmeler, dans etmeler, bunlar artistliği çok yüksek faktörde olan aktiviteler. Bazen arkadaşlarımız gerçek anlamını kavramadan sırf böyle karizmatik hareketlerle <laughs> abuk sabuk şeyler yapabiliyorlar. Ama gerçekten Derhan hem çok hakim, çok sakin bir insan, çok güzel anlatır, öğretir ve sevdiği, tutkulu olduğu şeyi bizimle paylaşmak için böyle bir etkinlik düzenledi.
Yapmamak önemli.
O yüzden hem sana hem bütün hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Sen de gayet başarılıydın.
İnşallah.
İlk eğitimine göre gayet güzelsin. Bundan sonra da kendini geliştirip çok daha güzel yerlere hızlı bir şekilde geleceğini biliyorum. O yüzden bu güzel başarın için teşekkür ederiz.
Patlatalım ama.
Devam ediyoruz şimdi.
Yeah. <laughs> Geçelim.
Piste geçelim.
Şimdi bu sınavdaki 8 figürün aynısı aşağı yukarı, biraz daha büyük. Buradaki ipucu şu. Üstün gevşek olacak, bedenin üstü gevşek olacak, kollar gevşek olacak. Bir parça öne doğru eğilebilirsin çünkü sola dönüş sırasında bu kol çok fazla açılacak. Tamam mı? O yüzden biraz öne doğru eğilebilirsin ki istemeden gaz açmamak için. Bacaklar motoru kesinlikle sıkıyor olacak ki bedenin üstü gevşek olsun. Biraz daha döndü, biraz daha sola bakıyorum. Tamam. Buraya geldikten sonra tekrar sağa. Omuz döndükçe bakışın aynı yerde kalmaması lazım. Yoksa motosiklet dönmüyormuş gibi hissediyoruz. Buradaki olay bakışta. Yere kesinlikle bakmıyorum. Bakış hep gideceğim yönde.
Evet. Dizlerim kapalı, açılmayacak. Hop. Hop, gaz. Bunu çektin mi? Bunu çektin değil mi? Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim mi? Tebrik ederim. Bence eğitimi bırak. Yani bu olay bitmiştir. Gerçekten çok iyiydi. Özellikle görüntülemene çok sevindim.
Böyle olduğunda ne oluyor ki? <laughs> Ne oldu ama hiçbir fikrim yok yani.
Cidden tebrik ederim. Orada frene asılman gerekiyordu. Asılmaman gerekiyordu. Panikle büyük ihtimalle frene asılırsın, gaza asılırsın diye bekledim. Ama soğukkanlılıkla durmayı başardın. Tebrik ederim. Orada gidon katlandı.
Evet.
Gidonu katladın.
Evet.
Sonra panik işin içine girince de gaz toparlayamadın ama yine toparladın sonuç olarak.
Toparlayamadım.
Burada engelden kaçış parkuru var. Buraya gelmiş olayım ki tam ortalamış olalım parkuru. Buraya geliyorum. Burada ne yapıyorum?
İlk kapı diyoruz bu dubaların arasına, tamam mı? Orada bir kapı. Yani iki tane duba yan yana olduğu zaman. Burası giriş kapısı. Şu anda giriyor arkadaşımız. Bak girdi. Burada engeli fark ediyorsun. Solundan ya da sağından kaçıyorsun. Ardından sonra kaçtığın çizgiye geri dönüyorsun. Bunu yaparken debriyajla yapıyoruz. Tabii bu hızlarda olunca debriyaja gerek kalmıyor. İlk birkaç sefer normal rutin giderken yapalım. Daha sonra biraz daha hızlanıp debriyajla kaçmaya çalışacağız. Tamam mı?
Tamam.
Çalıştırabilirsin. Ortadan giriyorum. Sağdan ya da soldan kaçıp tekrar o diğer dört dubanın ortasına gelmem lazım. Tamam mı? Bunu yaparken nelere dikkat ediyoruz?
Aynalar.
Bir parça aynayla işimiz yok burada. Birinci vites, ikinci vites, bir parça hızlan. Yani buraya bakma ama lütfen. Yaklaşık böyle 30 kilometre gibi birazcık hızlanmanı istiyoruz. Yavaş yavaş daha da hızlı hale gelirsin. Tamam mı? Birkaç sefer. İlk başta önemli olan hareketin formu doğru olsun. Burada bir kaçış manevrası yapacağız. Önümdeki engeli fark ediyorum senaryo gereği. Burada debriyajı çekip kaçacağın noktaya bakıyorsun. Burada duruyorum. Bunun içerisinde. Tamam mı? Şimdi biz frene bastığımız zaman ne oluyor motosiklette? Ağırlık merkezi öne doğru kayıyor. Burada bir amortisörümüz var. Bu amortisör kapanıyor. Ağırlık öne transfer oluyor. Ondan sonra lastikle asfalt artık ne kadar mukavemeti varsa o derece sürtünerek bizi durduruyor. Tamam mı? Bunu ön fren ve arka frenle yapıyoruz. Motosikleti daha ziyade durduran ön fren. Neden? Çünkü motosikletin ağırlık merkezinin önünde kalıyor. Arka frenle ön freni dozajlayarak sıkıyoruz. Tamam mı? İşte limon sıkar gibi, işte progresif. Yani birden sıkmıyorum. Basıncı arttırarak sıkıyorum. Sona yaklaştıkça basıncı biraz daha artıyor olması gerekiyor. Bu freni yaparken baş kesinlikle yere düşmüyor. Yani bak hep diyoruz ya bakış ileride olacak diye. Freni yaparken de aynı şekilde bakış kesinlikle yere düşmüyor. Çünkü senin aşağı bakıyor olman ilerideki bazı şeyleri kaçırmana sebebiyet verebiliyor. Aşağı bakmam motosikleti daha çabuk durdurmuyor. Ağırlığın transferinin öne yumuşakça gelmesi için de ön freni birden değil yumuşakça sıkıyoruz. Bu işin yani frenin kilit noktası ön fren. Doğru yerde durabilmenin. Şimdi burada fren mesafesi falan bunları hiç ölçmeyeceğiz. Sadece amacım bu 4 tane dubanın içerisinde durabilmenizi istiyoruz. Arkada 2 tane kapı var. O en baştaki kapıdan başlayacağız. Hızlanarak geleceğiz motosikletle. İstediğiniz yerde fren yapmaya başlayabilirsiniz. Ama bu kutunun içinde durmanızı istiyoruz. Tam içerisinde durmanı istiyoruz. Evet, okey. Bir daha, hemen bir daha. Evet, içeride durmanı istiyoruz. O yüzden biraz hızımız yavaş olsun.
Debriyaj, debriyaj, debriyaj. Tamam. Tamam, frenlemen güzeldi aslında. Doğru yerde olmadı ama hiçbir kilitlemedin. Ne önü kilitledin ne arkayı kilitledin. Son derece de güzel sıktın, öyle değil mi? Gerçekten çok iyi sıktın bu arada.
Şimdi günümüzün sonuna geldik. Kaç saat? 6 saat mi yaptık? 5 saat mi? Güzel, sağlam, dolu dolu bir antrenman yaptık. Arkadaşlara eğitimi verdik. Şimdi hocalarımla da konuşmak istiyorum. İçeriden bir sürü görüntü gördünüz. Arkadaşlarla da konuştuk. Başında, ortasında, sonunda onların tekrardan fikirlerini alacağım. Nasıl geliştirirler. Şimdi hocalarıma ilk önce size teşekkür etmek istiyorum. Bayağı uğraştınız güneşin altında.
Rica ederiz.
Güzel güzel, hiç eksiksiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel bir eğitim verdiniz. Şimdi bu arkadaşlarla alakalı küçük bir yorum alacağım. Ondan sonra da motora başlayacak arkadaşlara neler önerirsiniz, ne yapsınlar, nerelere ulaşsınlar, onlarla ilgili sorular soracağım. Sizle başlayalım.
Evet. Bence bir kere motosiklete başlamaktan korkmayalım.
Hı hı.
Yani böyle bir durum sürekli yaşanıyor. Özellikle şimdi artık fiyatlar da gerçi uçuyor. Yani fiyatlarla beraber de motosiklet hayal edebilme noktasında bir takım problemler yaşıyor insanlar. Ama onu böyle es geçersek motosiklet zor olduğu için ya da işte çok tehlikeli olduğu için başlamayı ertelememek lazım diye düşünüyorum. Önemli olan burada doğru bir başlangıç yapmak. İşin gerçekten temelinden doğru eğitmenlerle doğru bir şekilde başlangıç yapmak. Sana da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani biz bir tek altın elbise adamı biliyorduk. Hani şimdi seninle beraber bu iş devam ediyor. İnsanlar bir yerden bir iletişim sağlaması gerekiyor. Yani bir şeyleri öğrenmesi, görmesi gerekiyor.
Aynen, bilgi sağlamak gerekiyor.
Biraz hayal etmesi gerekiyor. Bunlar için çok emeğin dokunuyor gerçekten bu sektöre. Biz de en doğru şekilde insanların başlaması için bu işi evet aynen öyle temelinden doğru bir bilgi edinerek yola çıkmalarını sağlıyoruz.
Elimizden geleni yapıyoruz diyorsun. Şimdi o zaman sana soruyorum. Gelen katılımcı arkadaşlarla alakalı kendilerini ne kadar hızlı geliştirdiler ve bundan sonra ne yapsınlar, nelere dikkat etsinler. 3 tane ismimiz var. Dizemiz var, Özlem'imiz var, Uğur kardeşimiz var. Haydi bakalım.
İstediğimde başlayabilirim.
Evet.
<laughs> Bugün daha önce hiç kimse motor kullanmamıştı. Hepsi ayrı ayrı bence çok iyiydi.
Hı hı.
Kendi seviyelerine göre.
Ben Özlem'e şok oldum.
Ben de şok oldum.
<laughs> Hepimiz şok olduk.
Gerçekten ben de şok oldum. Daha 15-20. dakikada hani bayağı slalom'a falan girmeye başlamıştı. Hani dur kalkı falan artık neredeyse bitirip slalom'a falan girmeye başlamıştı.
Hı hı. Hı hı.
Şaşırttı gerçekten. Ben de tebrik ediyorum Özlem'i. Diğer arkadaşlar da çok iyiydi. Dize de çok iyiydi. Bundan sonrası için söyleyeceğim ekipman, doğru ekipman ve tabii bugün yaptığımız bir temel başlangıç
Hı hı.
Bu aslında sadece tanışmak.
eğitimiydi.
Yani motosikletle tanıştılar şu anda.
Başlangıçta.
Evet, evet.
Öğrendiler motor nasıl çalışır, nasıl ilerler, nasıl durur. Sizin eğitim seviyeleriniz nedir şu anda? Temel.
Bir sonraki
Biz ileri sürüşe kadar eğitim veriyoruz. Trafik adaptasyon eğitimlerini de veriyoruz.
veriyorsunuz.
İleri sürüş eğitimlerinde de başka hocalarımıza yönlendiriyoruz.
Ki ehliyet kısmına kadar zaten devam ediyor kaktüs.
Tabii ehliyetten sonra da yine trafik adaptasyon eğitimleri alıyor, hakimiyet eğitimleri alıyor.
İçinde oluyor. Aynen.
Hakimiyet eğitimleri de bu arada birkaç seviye devam ediyor.
Hı hı. Bayağı başlayıp sonuna kadar götürebiliyor kaktüsle beraber.
Doğru, evet. Burada mesela kayıt oldu, işte geldi, biz hani onu sadece ehliyet verelim bırakalım kesinlikle yapmıyoruz. İkinci el alacağım motosikletten tut, ekipmanlarına kadar.
Ekipmanına kadar.
Çünkü ekipmanı hiç bilmeyen bir insan gerçekten çok fazla ve gereksiz para harcayabiliyor, biliyorsunuz.
Rengi olsun da kötü olsun sıkıntı yok yani.
Evet mesela bu konularda sürekli öğrencilerimizle kavga dövüş halinde doğru ekipmanı aldırmak için gerekli çabayı gösteriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Arman Hocam, Berkay Hocam.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok güzel bir eğitim oldu. İlk önce arkadaşlarımızdan alacağız. Onların fikirlerini alacağız. Ondan sonra eğitim videolarına büyük ihtimal devam ederiz. Görüşürüz. Eğitimin sonuna geldik. Evet, güzel bir gün geçirdik. Bol bol eğitim aldık. Hocalarımız darladı, zorladı. Yapabilirsiniz, edebilirsiniz dedi. Siz fazlasını yaptınız. Onlar zorladı, siz üstüne eklediniz. Şimdi ilk önce senden başlayalım.
Evet.
En son teker yapmaya çalıştığını gördüm. Herhalde biraz daha güçlü olsaydı falan diyordun yani.
Evet, biraz daha güçlü olsaydı öyle bir şey.
<laughs> Ama çok güzel başladın.
Evet.
Özellikle hocalarımla da konuştuk. Yani ilk 10. dakikadan hemen çözdün, hemen kalkışı hallettin, slalomlara geçmeye başladın. Hatta benim uzaktan gördüğüm bir şey söyleyeyim. Çok hızlı geliştirmeye çalıştığın için kendini hemen ikinci, üçüncü viteslere atmaya çalışıyordun.
Evet, evet.
Biraz sakin alırsın, uzun uzun kullanırsın. Daha kolay ve daha hızlı kendini geliştirsin o şekilde, onu söyleyebilirim. Şimdi geldiğinde nasıldın, giderken nasılsın? Tecrübe motor kullanma bakımından.
Hemen söylüyorum. Geldiğimde sıfırdım. Hiçbir bilgim yoktu. Daha önce hiç kullanmamıştım zaten. Ama şuraya çıktığım andan itibaren sanki <laughs> yıllardır motor kullanıyor gibi hissettim kendimi.
Ataspor gibi. Dize. Şimdi senden alalım.
Efendim?
<laughs> Geldik. Motora başlamak istiyorum, motor kullanmak istiyorum dedin. Eğitim almak istiyorum dedin.
Evet, evet.
Ne bekleyeceğini bilmiyordun tabii ki. Nasıl bir eğitim verecekler, ne olacak, ne bitecek ve eğitim bittiğinde hangi seviyeye geleceğimizi de ben bile hatırlamıyorum yani.
Hı hı.
Nasıl eğitim veriliyordu, işin sonunda ne oluyordu. Geldin, geliştirdin, eğitimi bitirdik. Bu aşama senin için nasıl geçti?
Ya çok güzel geçti. Ben açıkçası bu kadar çabuk motorun üzerine binip hemen başlayacağımızı düşünmüyordum. Yani hocaların verdiği bir güven de var tabii ki. Hepsi çok sakin ve hakimler.
Evet, kesinlikle.
Ama boşuna buna spor demiyorlar arkadaşlar. Hani vücudun bütün kasları <laughs> gerçekten yorularak ama çok keyifli. Yani hissiyatını anlatamam.
Çok çok.
Dışarıdan bakıldığında olduğunu düşündüğümün bile fazlası. Şurada yani en fazla ikinci, üçüncü viteste gitmiş halimizde, yani şu kadarcık alanda.
Hı hı.
Ama insana daha fazlasını isteten bir hissiyatı var. Benim çok hoşuma gitti.
Artık güveniyorsun kendine.
Keyifliydi yani.
Trafiği de motorla beraber öğrendikten sonra çıkarsın.
Kendime güveniyorum, trafiğe güvenmiyorum. <laughs>
Aynen öyle. Herkes onu söylüyor zaten.
Evet.
İstediğiniz kadar iyi motor kullanın, trafiği ayrı öğrenmeniz gerekiyor. Trafiğin akışını.
Aynen, aynen. Ya o denge olayı, bir de zannedersem insan hangi motorla devam edecekse yolculuğuna onunla aşina olması lazım. Onunla daha böyle bütünleşmesi falan gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Her motor değiştiğinde farklı bir adaptasyon süreci oluyor çünkü.
Ben her motor değiştirdiğimde eğitim alırım mesela. O motorla onun eğitimini alırım.
Yani bizi düşün. <laughs>
Aynen. Kesin öyle olması.
Kesinlikle.
Ama yani inşallah devam ettirmeyi isterim. Önümüzdeki ay beni pistlerde görebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Öyle bir şey yapacağız biz. Seninle devam edeceğiz.
<laughs> Bence devam edelim. Ben devam etmek istiyorum kesinlikle.
Edeceğiz, edeceğiz. Güzel güzel eğleneceğiz seninle.
Çok güzel olur.
Süper.
Teşekkürler.
Uğur, şimdi senden dinleyelim. Şimdi daha önceden hiçbir geçmişin yoktu. Motosiklet geçmişi.
Evet.
Bisiklette çok az binmiştin.
Çift teker tecrübem yanımda az. Aynen.
Hiç yoktu ve şu anda slalom yapıyorsun, aralardan geçiyorsun. Senin kendini geliştirmek için birkaç güne daha ihtiyacın var. O zaman tam kullanır hale gelirsin çünkü bazı açılarda o kadar güzel döndün ki biz bile hani biz bunun antrenmanını yapıyorduk dedik. Ve bir şekilde refleks olarak kendini kurtarabiliyorsun. Bundan sonrası tamamen tecrübeye bakıyor. Geldiğinde ne bekliyordun? Şimdi ne seviyeye geldin ve eğitimi de devam ettirmek istiyorsun. Onunla ilgili senden iki bir cümle alalım.
İlk geldiğimde motoru dengede tutmak bayağı zor oluyordu. Çünkü hani motorun ağırlığı ve kendi vücut ağırlığına beraber manevra alman lazım.
Hı hı.
Kendini ona göre dengelemen gerekiyor vesaire.
Hı hı.
Hani burada bayağı zorlandım hani ilk başta. Fakat hani başladıktan sonra hız aldığımda biraz daha kolay olduğunu fark ettim bunun. Çünkü hani hızla beraber denge kontrolü daha da artıyor. Dur kalklarda bayağı zorlandım.
Hı hı.
Ama aynı zamanda hocalarımızın da direktifleriyle sağ olsunlar yavaş yavaş öğrenmeye başladım orada. Halen tamamlamam gereken noktalar var elbette.
Hı hı hı.
Şu anda hani ilk başladığıma göre yani bisiklet sürmeyi, çift teker sürmeyi, genelde motor sürmeyi daha iyi kavradığımı düşünüyorum.
Dinamiklerine alıştım diyorsun.
Aynen.
Sadece biraz daha akışkan yapman gerekiyor her şeyi. Onun dışında her şey okey.
Evet. Hani genel anlamda zaten biraz daha antrenman yaptıktan sonra, biraz daha pratik yaptıktan sonra ya vücuduna alışıyor.
Aynen.
Yoksa hani her şeyi manuel yapıyorsun ilk başlarda. Onun kesinlikle hani manuelliğin azaldığını hissettim.
Sıfır öğrendiğim bir şey sonuç olarak.
Biraz daha otomatiğe bağladığını hissettim.
Hı hı.
Öyle oldu.
Süper. Arkadaşlarımızın düşüncelerini de aldık. Güzel bir eğitim günü oldu. Artık 3 yeni motorcu arkadaşımız var. Onları da eğitim ve ehliyetlerini aldıktan sonra yollarda da görmek istiyoruz.
İnşallah.
Arka rejiye de <laughs> çok teşekkür ederiz geldikleri için.
Benim çok az önce güldüler, o yüzden gülüyordum.
Aynen. Artık bir sonraki eğitim alırsak, biraz daha ilerletmek isterlerse kendileri nereye geleceğimizi biliyoruz. Bir sonraki videoda olursa bu arkadaşlarla belki daha kalabalık görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.